Trump Coin gün içinde %14 daha düştü. Bu hafta %8 yükseldi. Dün %50'ye varan bir kazançla zirve yaptı ve soru geliyor. Trump'ın önceki tüm zamanların en yüksek seviyesi olan 70 doları aştığını ve potansiyel olarak 100 dolara ulaştığını görecek miyiz yoksa beklemek mi gerekiyor? Öncelikle bu videonun yatırım tavsiyesi olmadığını belirterek haydi gelin devam edelim. Arkadaşlar, dün Arjantin bir meme coin piyasaya sürdü ve temelde herkesin üzerine gerçekten ciddi bir korku yarattı. Korku ve açgözlük endeksi 41'de. Nötr, çok kötü değil. Bitcoin yavaş yavaş tekrar 100 bin dolara ulaşmaya hazırlanıyor gibi ve herkesin söylediği gibi altcoin sezonu köşede gibi görünüyor. En iyi meme coinlere bakıyoruz ve Trump hala en iyi meme coin listesinde 4. sırada yer alıyor gibi gözüküyor. Pepe'yi geçmeye çalışıyor, Pepe yerini koruyabilir. Benim ancak görmek isteyeceğim asıl Doge'nin 1 numarada, Pepe'nin 2 numarada, Trump'ın 3 numarada ve hatta Pudgy Penguins'in de bu listeye girmesi şeklinde diyebilirim. Bunlar boğa koşusundaki gerçekten güzel tercihler olabilir. Dürüst olmak gerekirse Trump'ın piyasadan daha iyi performans göstereceğini düşünen çok kişi var. Şu anda makul bir süredir ilk 3, ilk 4 pozisyonunu koruyor. Piyasalar ısınmaya başladığında genel olarak büyük bir tersine dönüş görebiliriz. 19 saat önce Trump'ın son 7 günde %25 değer kazandığını, Trump meme coin'de yükseliş eğilimine işaret olduğunu görüyoruz. Ve yine oldukça yükseliş görünüyor gibi haftalık bazda bile %8 yükselişteyiz. Aylık bazda %180. Piyasalar yeni başlıyor. Fiyatlarını yükseltmek üzere olan bir kripto ön satış projesini vurgulamak için bir saniye ayırmak istiyorum arkadaşlar. Bu kanalda daha önceden de ele alıyorduk. Adı Solaxy. Kendini dünyanın ilk katman ikisi olarak tanıtıyorlar arkadaşlar. 192'lik stake ödülleri söz konusu. Solana'nın güçlü yönlerini arttırmaya çalışırken ağ tıkanıklığı, başarısız işlemler, ölçeklenebilirlik sınırlamaları gibi Solana için bazı büyük sorunlu noktaları çözmeyi amaçlıyorlar. Bu kripto ön satış projesi ön satışlarında 21 milyon doların üzerinde para topladı. 19 saat içinde fiyatı yükseltecekler. Bu yüzden en düşük fiyattan almayı düşünürseniz, anlık en düşük fiyatı kastediyorum. Şimdi tam zamanı olabilir. Bu proje Twitter'da neredeyse 70 bin takipçisiyle her gün paylaşım yaparak, toplulukla etkileşime girerek gerçekten güzel bir ilgi topluyor. Kısa süre önce, sadece 22 saat önce 21 milyon dolarlık dönüm noktasına ulaştılar. Eğer bu coin'i araştırmak isterseniz açıklamalar kısmına bağlantı koyduk. Şimdi Twitter'a gidiyoruz arkadaşlar. Resmi Trump sayfasını görüyoruz. Trump 50 dolarla kapanırsa gerçekten güzel bir çekiliş olabilir. Çekilişten kastettiğimiz şey yani güzel kazananlar olabilir. Uzun vadede Trump'a inanan çok kişi var. Dün 20 dolara tırmandı. 100 dolara ulaşabilir. Evet, bir kripto başkanı olduğu için Trump'ın gerçekten yükseldiğini görmek çok da şaşırtıcı bir şey olmaz açıkçası. Piyasa gerçekten geri dönüş yapabilir arkadaşlar. Her seferinde kötümser şekilde yaklaşmak çok doğru olmayabilir. Tabi her zaman açgözlü olmak da sağlıklı değil. Mümkün olduğunca dengeli ilerlemekte fayda var. Haberlere baktığımızda Trump medyada bir ton yer alıyor.
%17 arttı. 20'nin üzerinde yükseliyor. Herkes Trump hakkında konuşuyor. Ayrıca 2 gün önce bir Upbit listelemesi vardı. Bu da Trump'ı satın almak için daha fazla yer anlamına geliyor ve bu coin'i daha iyi hale getiriyor. Resmi Trump sayfası Sevgililer Günü'nden beri, yani geçen Cuma gününden beri paylaşım yapmadı. Yine de çok paylaşım yapmıyorlar ama yaptıklarında da fazla etkileşim alıyorlar. Açıkçası Amerika Birleşik Devletleri Başkanı bu projeyi desteklediğine göre daha hala etkileşim elde etmeye devam edecek diye düşünülebilir. Piyasalar açısından ise hemen hemen her yerde satın alınabilir durumda. Binance, Bybit, KuCoin hemen hemen her yerde. Tekrar ediyorum, uzun vadede gerçekten büyük bir proje olabilir arkadaşlar. Yani bu yüzden gözden çıkarmayı düşünenler bir kez daha düşünebilir diye sanıyoruz. Kısa süre içerisinde 20 doları aşmayı tekrardan başardı. Bakalım nereye gidecek? Potansiyel olarak 100 dolarlık hedef ne kadar sürecek? Zaman gösterecek. Tabii bu kesinlik anlamına gelir mi? Tabii ki hayır. Fakat unutmayın arkadaşlar, bunların hiçbiri finansal tavsiye değildir. Paralarınızı bu kanalda ele aldığımız kriptolara yatırmayı düşünecek olursanız her zaman kendi araştırmanızı yapın. Çünkü ben bir finansal danışman değilim ve bu video kesinlikle finansal tavsiye içermemekte. Aşağıdaki yorum bölümünde Trump hakkında ne düşündüğünüzü lütfen belirtin. Elinizi tutuyor musunuz, satıyor musunuz, kaybediyor musunuz? Ne düşünüyorsunuz? Kendinize iyi bakın.